Markamızı yurt dışına taşıyoruz 5. gün. Londra'da ve Avrupa'da e-ticaret satışlarına başlatabilmek için en yaygın ödeme sistemleri olan PayPal ve ShopPay'i aktif etmeniz gerekiyor. Ama maalesef Türkiye'de bu sistemleri kullanmak mümkün değil. Bu yüzden Avrupa veya İngiltere'de bir şirket kurmak, vergi kaydı yaptırmak ve şirket adına banka hesabı açmak şart. Adres olarak sanal ofis de kullanılabilir, yaşadığınız evde. Bu süreçte web sitemizi de hazırlıyoruz. Türkiye'de kullandığımız temayı klonlayarak burada yeni bir uzantıyla yayına alacağız. Shopify globalde en yaygın kullanılan altyapı ve bizim için en doğru seçim. Bir diğer önemli konu da sosyal medya stratejimiz. Tek bir hesap mı kullanmalıyız yoksa her bölgeye özel hesap mı açmalıyız? Ajansımızla yaptığımız toplantı sonucunda her bölgeye ayrı hesap açmaya karar verdik. İlk etapta takipçi sayısı düşük olabilir ama uzun vadede yerel içerik ve kampanya yönetimi açısından çok daha faydalı olacak. Bu arada birkaç pop-up store ile görüşmelere devam ediyoruz. Ayrıca Londra'da bir etkinlik planlıyoruz ve şimdiden aşırı heyecanlıyız. Netleştiğinde detayları sizinle de paylaşacağız. Son olarak çok farklı düşünen ve gerçekten harika işletmeleri radarımıza aldık. Onlarla yapabileceğimiz işbirlikleri için araştırmalar yapıyoruz. Bir yandan da İngilizcemizi geliştirmeye çalışıyoruz. Yarın da o konuda neler yaptığımızı anlatacağız.